Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda üç boyutlu yazıcıdan kendime bir tane uzaktan kumandalı tekne yapıyorum. Bu tekneden çalıştığım kurumda üç farklı versiyon yaptım. Daha sonra çok hoşumuza gitti. Kendimize de birer tane yapma kararı aldık. üç öğretmen arkadaş. Kendimize de yapacağız birer tane. Çizimini, tasarımı tamamen bize ait. Biz çizdik. Biz tasarladık. Daha sonra üç boyutlu yazıcılarda gövdelerimizi ürettik. Diğer iki tekne şu an birleştirildi. Gövde üç parçadan oluşuyor. Benim tekne henüz birleştirilmedi. Bugün hem birleştirilmesini hem de boyanmasını göreceksiniz. Zaten detayları sizlerle paylaşırım. İşte elektroniği üstüne taktıkça, yüzmeye gittiğimizde falan zaten sizlerle paylaşırım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, teknenin bitmiş hali bu. Benim tekne de bu. Burun, motor bölümü, orta bölme, cam, ara kapak, motor kapağı. Bu da spoiler. Şu da rudder yönlendirici. Şimdi bunları montajlamamız gerekenler şu ikisi. Bunu montajlayacağız. Komple boyanacak. Daha sonra camı şu ara kapağı, spoiler'ı da motor kapağına montajlayacağız. Daha sonra zımpara. Şu zımparalanmış boyaya hazır hali. Birleşim yerlerindeki yapıştırıcılar falan dümdüz yaptık. Çok güzel olmuş. Neden peki üç parça yapıyoruz? Bizim yazıcılarımız yirmi dört santimden fazla baskı alamadığı için. Evet, devam. Evet, şimdi motor bölümüyle orta bölmeyi birleştiriyoruz. Şurada yazıcı bir küçük hata yaptı. Ama sıkıntı yok. Şöyle yapıştırıyoruz. Şuraya tamamen yapıştırıcıyı sıvıyorum. Daha sonra bunun üstüne koyup aktivatörü sıktıktan sonra yapışmış oluyorlar. Hemen yapalım. Ana ters yaptım. Tamam. Önce motor burunu takacağız. Aynen öyle.
Bu tamam. Şöyle köşelerden hafif kaydı mı? Kaydı hafif. Tamam. Bu yapıştı, tamam. Şimdi de arka bölümü takabiliriz. Şunu şöyle tut hocam istersen. Elimizi yapıştırdık. Hocam şeyi ver istiyorsan. Burası tamam. Tuttu mu ki? Tutmuş, tamam. Evet. Teknemiz hazır. Şimdi şu dışarılardan yarık yerlerden yapıştırıcıyı destekleyeceğiz. Daha sonra kalın zımparayla yüz, daha sonra yüz elli zımparayla zımparaladıktan sonra boyaya hazır hale geliyoruz. Şuradaki yarık belki gözüküyordur. Bu işlem bu kadar. Tamamdır. Şimdi daha ince bir yapıştırıcıyla şu aralıkları dolduruyoruz. Ben de bir yandan ön camla spoiler'ı kapaklara yapıştıracağım. Evet, şu an tekneler tamamen bitti. Zımparalar bitti. Şimdi gidip boya yapacağız. Ben alt tarafını, şu çizginin altını tamamen sarı, üstten baktığınızda tamamen siyah olacak. Şu yönlendiricileri falan da siyah yapacağım. Evet, bu şekilde. Evet. Mengeneden mengeneye ip gerdik. Şu şekilde teknelerimizi astık. Önce hepsine sarı kat atacağım. Hepsi sapsarı gözükecek. Daha sonra şu parçayı, şu parçayı ve şuraya şöyle üstten siyah atacağım. Mükemmel bir maskeleme yapmayacağım. Alt taraflarına da siyah, siyahın da sıçramasını istiyorum. Sarılı siyahlı bir şey olacak bu şekilde. Şimdi diğer tekneleri bağlayacağız. Şu şekilde yavaş yavaş boyayı atıyoruz. Akçalı'nın taksi sarısını kullanıyorum renk olarak.
Hocam maviye boyuyor. Yine ilk katmanı atıldı. Şu şekilde bakın. Aşağı yukarı bir şeye benzemeye başladı. Şu şekilde sarı ve siyahları attım. Bir de üstten siyah attım. Bir de ona da bakalım. Şu şekilde oldu. Şimdi şu siyahın üstüne bir kırmızı denemesi yapacağız. Kamuflaj gibi. Eğer olursa ben de buna yapacağım bu şekilde. Ben sarı siyah tercih ettim. Devam ediyoruz. Evet. Verniğini de attım. Bu şekilde gözüküyoruz. Böyle sarıyla siyah karışık bir renk oldu. Tamamen sarı veya tamamen siyah yok. Şöyle güzel bir şey oldu. Bu kat verniğin kurumasını beklerim. Ondan sonra üstüne bir kat daha vernik atarım. Sonra yarın büyük ihtimalle elektroniğini takarız. Evet, son bir kat daha verniğimizi attık. Güzel parıl parıl oldu. Artık bu yarına kadar kurur böyle. Yarın da elektroniğini takarız. Belki yüzdürürüz, belli olmaz. Oo, çok iyi olmuş. Kırmızının rengi çok güzel. Evet, teknelerimiz kurudu. Biri şu şekilde mavi kırmızı. Biri şu şekilde tamamen siyah, sadece kapağı kırmızı. Benimki de sarı siyah. Altı tamamen sarı, üstü tamamen siyah. Verniğimizi attık, boyamızı attık. Sizce en güzeli hangisi? Yorumunuzu bekliyorum. Şimdi malzemeler: hızlı yapıştırıcı, şu şekilde cırt, sıcak silikon, bu kadar. Şimdi elektroniği takacağız. Şu cırtı da pil için falan kullanacağım. Pili şöyle yerden yüksek bir yere koyacağım. Karşıya falan yapıştıracağım. Cırt cırt da olacak. Yapıştıracağım. Yukarıda kalacak. Şimdi motoru, şaftı, pervaneyi falan getireyim. Onları montajlayalım. Devam ediyoruz. Evet, elektroniğimiz bu kadar. Fırçasız motor, E S C, alıcı ve servo. Servoyu söküp şuraya takacağız. Vidalarını sıkacağız. Daha sonra etrafını siyah silikonla güzelce sıvayacağız su geçirmesin diye. Daha sonra işte motoru şuraya şaftı takacağız. Servoyla şunu şöyle kontrol edeceğiz bakalım.
Evet, pervanenin gireceği, şaftın gireceği deli bir deliği biraz büyüttük. Bunu böyle biraz rahat hareket etmesi gerekiyor. Daha sonra kaplin ve motor bağlantısını yapacağız. Ondan sonra hızlı yapıştırıcı ile birlikte sabitleme işlemini geçeceğiz. Şimdi motor yerine takayım. Kaplini hem motora hem de şaftın ucuna takayım. Daha sonra devam edelim. Şu an kaplinin Loctite'ını falan sıktık. Güzel sabitledik. Şimdi elektrik verip bir denemek istiyorum. Balans var mı diye. Ondan sonra sabitleyeceğiz. Evet, şu an hafif hafif gaz veriyorum. Bakın. Balans ucun. Şuradaki balans önemli. Gayet güzel. Hiç balans yok. Şimdi hızlı yapıştırıcıyla hem şaftı hem de motorun yerine yapıştıracağız ve işlem tamam. Şöyle şaftı gövdeye paralel tutup önce şurayı dolduracağım yapıştırıcıyla. Sonra şurayı dışarıdan, sonra da motorun yan taraflarını gövdeye yapıştıracağım. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Evet, şu an şurayı güzelce yapıştırıcıyla doldurdum. Motor kulağının etrafını da yapıştırdım. Biraz da onları yapıştırıcıyla desteklerim. Şurayı da biraz dışarıdan desteklerim. Onun haricinde motor bağlantısı tamam. Evet, dışarıdan, içeriden, her yerden motor bağlantılarını tamamladım. Şimdi pil. Pilin şu üzerine cırt yapıştıracağım. Öbür cırtın parçasını da buraya yapıştıracağım. Pili alıp buraya cırtlayabileceğim. En yerden yüksek ve tam ortalı olduğu için buraya koyacağım pili. E S C ile alıcıyı da sağ tarafa koymayı planlıyorum. Motorun kabloları o tarafa dönük diye. Şimdi bunu yapalım. Cırtın burasını buraya sıcak silikonla yapıştıracağım. Şimdi pervanemizi takabiliriz. Biz kırk otuz beş üç on yedi sol pervane kullanıyoruz. Markası, modeli şu. Şurada bir tane somun var. Bu somunu gevşetiyoruz. Şurada bakın iki tane tırnak var. Bu tırnakta pervaneye girecek yerler de var. Pervaneyi direkt takıp somunu sıkıyoruz. Servonun etrafına silikon yaptım. Pilin cırtını yapıştırdım. Karşı tarafı cırtı yapıştırdım. Çok bir şey kalmadı, bitmek üzere. Evet, cırtımızı bu şekilde yapıştırdık. Şimdi bu yüzeyine de sıcak silikon sürüp bunu buraya yapıştıracağım. Daha sonra pervaneyi de taktık. Şu üç tane kutup var ya, bu motorların nasıl bağlandığına bakacağız. Yönü önemli çünkü. En dıştaki iki kutbun yerini değiştirdiğin zaman motorun dönme yeri değişiyor. Onu değiştirip montajımızı devam edeceğiz. Daha sonra şu kutuplarını falan hepsini silikonlayacağım. Alıcımızı da şuraya yapıştıracak şekilde küçük bir yer bıraktım. Evet, konumlandırmamız bu şekilde olacak. Alıcının da arkasında zaten hızlıca çift taraflı bant var. Şu an setup'ımız tamam. Bir gaz verip pervane dönme yönünü göreceğim. Eğer doğruysa yapıştıracağım. Doğru değilse şu siyahla kırmızının değiştireceğim. Evet, yönü doğru.
Evet, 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 evet. Tamam, denk. Şimdi şu kutupları yapıştırabiliriz. Evet, şu an her şeyimiz tamam. Motorumuzu sabitledik. Bakın şu şekilde kabloların hepsini sabitledik. Alıcımız sabit. E S C'miz sabit. Her şeyimiz sabit. Her şeyimiz şu an denk. Bir tek servo koluyla şu aradaki bağlantı kaldı. Bunu yaptığımız zaman teknemiz hazır. Kapakların altına şu iç yüzeylere sıcak silikonla bir conta gibi bir şey yapacağım. Bastığımız zaman şu yüzeyde sızdırmazlık sağlasın diye. Şu an her şeyimiz tamam. Gaz verdiğimiz zaman da bakın rudder'ımız dönüyor. Evet, şu an her şeyimiz hazır. Bitti. Bakın. Denk. Evet, teknemiz bitmiş bulunmaktadır. En son şöyle bir hal aldı. Kapakların altına da zaten sıcak silikon yaptığım için tam kapanmıyor bile. Ama olsun, sıkıntı yok. En son görüntümüz şu şekilde. Evet, gölete geldik. Kendi teknemi bugün ilk kez yüzdüreceğim. Farklı tip tekneleri daha önceden yüzdürdük ama kendi teknemi ilk kez yüzdüreceğim. Ömer hocamla birlikteyiz. Hocam.
Bugün gölet çok güzel, yükselmiş.
Aynen.
Güzel yüzmeler yapacağız.
Geldiğimiz günlerde dondu. Aslında daha önceden de geldik ama dondu. Biraz erimiş. Hemen de biz de fırsatı değerlendirdik. Teknemiz bu şekilde. Şimdi ben bir karadan çekeyim. Şöyle nasıl gidiyor? Bunu bir izleyelim. Daha sonra kamerayı teknenin üstüne takacağım. Tekneden de bizleri bir izlersiniz. Şimdi ben hemen elektroniği takayım. Çalışır hale getirelim. İyi seyirler. Şimdi kapağını açtım. Çalışır hale getirelim. Buzzer'ımızı takıyorum. Buzzer nedir? Pil seviyesi belli bir değerin altına indiği zaman bu şekilde uyarı verecek. Şimdi her şeyimiz tamam. Pili buraya yapıştırdım. Kumandamızı açıyorum. Kumanda açık. Buzzer bir uyarı, uyarı verdi, ona baktık. Kumandamız açık. Hemen pilin soketini bağlıyorum. Bağladık. Çok güzel. Servo kolu çıktı. Şu şekilde. Pervanemiz de bu şekilde. Evet, bırakıyoruz. İlk kez yüzdürüyorum.
Evet, bu şekilde.
O kadar sallanmaz şimdi.
Başlattım.
Sen çok kıyıdan bırakıyorsun ya.
Manyak. Evet, gördüğünüz gibi şu an kendi kendilerine duruyorlar. Tekerle kullanabiliyoruz. Benim kumandanın avantajı o. Şimdi akıntı bize doğru olduğu için gölün ortasında bir yerde bırakacağız şöyle. Bir şeyler atıştıracağız. Daha sonra detaylı çekimler gelecektir. Dön dön. Ömer hocamın kumanda farklı. Evet. Kısaca çağırayım. Tekrar anlatayım size.
Bakın şu direksiyon, bakın rudder. Bakın gaz olmamasına rağmen tekneyi nasıl sallıyor. Rudder'ı o yüzden büyük yaptık. Şu tetikte gaz verdiğiniz zaman şöyle çeviriyor. Şöyle yakın geçişler alalım birkaç. Bayağı da kıvrak yani bak. Şu kadarcık bir alanda tam dönebiliyor. Biraz uzaklaşalım bakalım ne kadar gidecek. Gerçekten keyifli oldu ya. Şuradan da geçelim. Şurada bir dolu savak var. Oraya bir gidelim. Açtık baktık. İçine biraz su almış ama o kadar olur, normal. Bırakıyorum.
Al benimkini kullan istiyorsan.
Ha, onu da getireyim. Bunu park edeyim, seninkini alayım.
Vur karaya. <laughs>
Evet, şimdi ikinci teknemiz. Kumanda çok kaliteli belli yani şu an. Hemen kumandadan, direksiyondan falan hemen fark ediyor.
Teknenin tasarımı hakkında <laughs>
Bayağı iyi. Teknenin tasarımı çok güzel.
ve pillerin daha yarısını bitirmedik.
Evet.
Bir tane pilin, evet. Bir saat, bir buçuk saat herhalde yüzdürürüz.
Evet, yüzüyoruz. Renk.